Tabii Bolu için bir alan.
Hastaneye sırta vuran karın ağrısı, yemeklerden rahatsızlık duyma, mide ağrısı, şişkinlik, göğüs ağrısı, ağza acı su gelmesi şikayetleriyle gitti, 3 yerinden ameliyat oldu.
Bu mide fıtığı ve reflü hastalığını bir hastalık olarak kabul edebiliriz ve ona yönelik yapılan ameliyat iki işlemden oluşsa da tek ameliyat olarak değerlendirebiliriz.
66 yaşındaki Kezban Atalay laparoskopik yöntemle hem reflü hem de mide fıtığı hem de safra kesesi ameliyatı oldu.
Püf noktası hem safra kesisi hem de mide fıtığı ve reflü ameliyatının aynı seansta yapılması.
Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Sedat Sadal tarafından yapılan tek seanslık operasyon 3 yere müdahale edilmesine rağmen oldukça kısa sürede tamamlandı.
Bu ameliyatı başarıyla gerçekleştirdik. Kezban teyzemiz e, aynı seansta kapalı yöntemle, laparoskopik yöntemle hem safra kesisinden, e, safra kesisi taşının yaratmış olduğu sorunlardan kurtuldu hem de mide fıtığı ve reflü hastalığı yakınmalarından kurtuldu yapılan ameliyatla. Kezban teyzemizdeki bir farklılık hem safra kesisi hem reflü ameliyatının aynı seansta yapılmasıdır.
E, yaşı bir risk grubunda mıydı Kezban teyzemiz?
Tüm hastalarda yaşın ilerlemiş olması bir risk faktörü olarak karşımıza çıksa da e, mevcut yandaş hastalıklarının olmaması bu riskin daha az olmasına yol açmış ve ameliyatın daha sağlıklı ve daha başarıyla sonuçlanmasına yol açmıştır. Ameliyattan sonra ilk günümüz bugün.
Ne kadar sürdü hocam?
Yaklaşık 1 saat 25 dakika civarında süren bir ameliyatla hem safra kesisi hem reflü ameliyatı yapılmış oldu.
66 yaşındaki Kezban Atalay şimdi çok iyi. Hastaneden taburcu olma hazırlığı yapan Atalay doktoru Sadal'a teşekkür etti.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
İyi hissediyorum yavrum. Hocama teşekkür ederim.